Konut piyasasındaki kriz hem yeni ev almayı hem de kiralık ev bulmayı zorlaştırınca vatandaşlar paylaşımlı ev seçeneklerine yönelmeye başladı. Üstelik uzmanlara göre yaz sonu yeni öğrenci evi arayışları da bu krizi büyütecek.
Şu anda ilanlar da bununla ilgili başladı. Paylaşımlı ev modeline doğru bir geçiş beklentisi içerisindeyiz.
Bu durum Türkiye'deki emlak piyasası için uzun dönem kalıcı olabilir. Zira artan kiralara çoğu vatandaşın gücü yetmiyor. Öğrencileri ise eskisinden daha kalabalık evler bekliyor.
Özellikle son 6 aydır artan kiralardan dolayı önceden öğrenciler Haziran, Temmuz, Ağustos'ta 3 ay kira ödememek için birçok şehirde diyelim ki Mayıs ayında veya bilemediniz Haziran ayında o kiracı oldukları evi boşaltırlardı ve Eylül'de geldiklerinde tekrardan yeniden tutarlardı. Ama artışlardan etkilenmemek adına birçok öğrenci eğer öğrenimine devam ediyorsa, işte Eskişehir gibi, Edirne gibi, Manisa gibi, Muğla gibi yerlerde o evleri bırakmadılar. Ama yeni bir öğrenci kitlesi var, her yıl kayıtlar var, müthiş bir genç nüfus var. Dolayısıyla bu Eylül'de ciddi bir hareketlenme ama asıl Eylül'den itibaren dediğimiz bu paylaşımlı modelin çok daha fazla gündeme gelmesi, bir evde belki 8 belki 10 kişinin kalması gibi bir durum söz konusu olacak önümüzdeki süreçte.
Uzmanlara göre alt kiralamaya ya da oda paylaşımına ev sahibi izin verdiyse ve bu sözleşmede belirtilmişse bir sorun yok. Ancak
Ama vermediyse kiracının bu yapmış olduğu alt kiralamalar yasal değildir, hukuka aykırıdır.
hukukçulara göre kiracıların %80'i ev arkadaşı için ev sahibinden onay alınması gerektiğini bilmiyor. Bu durumsa tek başına kira ödemekte zorlanan ve uygun fiyata ev bulamayan kiracılar için kabusa dönüşebilir.
Mal sahibi bu durumu tespit ettiğinde kiracısına ihtarname teşhir eder ve der ki 30 gün içerisinde bu durumu buradan yok et veya kaldır, bunu sona erdir. Bu durum 30. günün sonunda da devam ederse, mal sahibi bunun böyle olduğunu tespit ederse, o evde bir başkasının, yani kendi kiraya vermiş olduğu kişinin başkalarına kiraya verdiğini tespit ederse artık haklı sebeple tahliye davasını açma hakkını elde etmiş olur.
Yani bu durumda kiracılar maddi zorluklardan kaçmak için ev arkadaşı ararken kendi evinden çıkarılabilir ve eskisinden daha pahalı kira sözleşmelerine imza atmak zorunda kalabilir. Özellikle öğrenci evlerine sonradan gelen her bir öğrenci de tahliye için risk oluşturuyor. Ayrıca emlak piyasası uzmanlarına göre ev arkadaşlığının yanında yeni dönemde eskiden yaygın olan bekar odası uygulamalarının modern versiyonlarını da görebiliriz.
Belki daha modern bir haliyle yetişkin yurtlarına doğru bir evrilme bekliyoruz. Çünkü ciddi anlamda artık barınma sorun olmaya başlayacak gibi duruyor önümüzdeki dönemde.
Hukukçular yakın zamana kadar artan mevcut kira anlaşmazlıklarına önümüzdeki dönemde ev arkadaşı, oda arkadaşı ve alt kiralama gibi başlıkların da ekleneceğini söylüyor.